Çok eski tarihlerdeki bilgi ve kayıtlarımızda söz konusu dağda geyiklerin bulunduğu söyleniyor.
Spil Dağı cazibesiyle sadece Manisa'nın güzelliğine güzellik katmakla kalmıyor, oldukça önemli bir canlı popülasyonuna da ev sahipliği yapıyor. Öyle ki çok eski tarihlerde Spil Dağı'nda geyiklerin yaşadığı belirtiliyor. Doğa Koruma ve Milli Parklar 4. Bölge Müdürlüğü de doğada yok olmuş türleri tekrar yaşam alanlarına yerleştiriyor. Bu kapsamda Bursa Geyik Üretim Merkezi'nden 6'sı dişi, 3'ü erkek olan 9 adet geyik Manisa Spil Dağı'na getirildi. İlk aşamada sahaya adaptasyon amaçlı 6 geyik doğaya bırakılmıştı. Geriye kalan 3 geyik ise gerekli koşulların oluşmasıyla birlikte ekipler tarafından serbest bırakıldı. Doğa Koruma ve Milli Parklar 4. Bölge Müdürü Adil Şencan, Spil Dağı'nda yapılan çalışmayı anlattı.
Çok eski tarihlerdeki bilgi ve kayıtlarımızda söz konusu dağda geyiklerin bulunduğu söyleniyor. Biz de doğada yok olmuş türlerin tekrar yaşam şartlarına yerleşmesi amacıyla Bursa Geyiklerin Üretim Merkezi'nden 9 tane geyiğimizi söz konusu alana getirdik. Bunlar 6 tane dişi, 3 tane erkek. Sahaya adaptasyon amacıyla 6 tanesi ilk etapta salındı. Bugün 3 tanesi de adaptasyon amacıyla salınarak Spil Dağı'nı tekrar geyiklerle dolaşacağı, biyolojik çeşitlilik olarak artıracağı bir alan haline getiriyoruz.
Öte yandan avlanması yasak olan bu geyiklere zarar vermenin de cezası var.
Geyiklere zarar vermenin cezası, bunlar nesli tehlikede olan türler ve koruma altında olan türler için para cezasından daha çok söz konusu türlerin avlanması, kaçak avcılığa müsaade edilmesi ve bunlara sebebiyet verilmesinde hapis cezası verilmektedir.
Fotokapanlar yardımıyla Spil'deki canlı yaşamı kontrol altına alınıyor. Yapılan bu çalışmayla amaçlanansa daha önce Spil'de yaşadığı bilinen türlerin bölgede çoğalmasını sağlamak.
Bu popülasyonu biz devamlı olarak kontrol halinde alıyoruz. Bunların sağladığımız noktaları 15 tane fotokapan yerleştirdik. Hem bunların gelişimlerini, tür çeşitliliğini hem de sayılarını her yıl sayımlar yaparak kontrol edeceğiz. Bizim de amacımız söz konusu dağda bulunduğunu daha önce bildiğimiz türlerin burada artarak bir değişik popülasyon oluşturarak sayılarının çoğalması ve Spil'in eski geyikli haline dönmesini sağlamak.
Bu süreçte vatandaşların bölgede geyiklerle karşılaşabileceklerini de ifade eden Şencan, vatandaşlara şu uyarılarda bulundu.
Geyiklerle karşılaşan Spil'e gelenler olabilir. Aşağıda söz konusu alanlara geçen vatandaşın tarlalarına kenarlarında otlayan arkadaşlar, geyiklerimiz olabilir. Bizim orada yapacaklarımız sadece bunlara iyi davranmaları, katiyetle ürkütmemeleri. Bunların zaten yabani geyikler, zaten insanı görünce zaten kaçacaklardır. Zarar verilmemesi, koruma altında olmasının bulunması esastır.